Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ya, klasman kasıyordum. Gelen şeye bakın. dört stoper arkadaşlar. O bildiğiniz üzere oyunda dört stoper yapamıyorsunuz. Öyle bir şey kalktı ve rakip dört stoper yapmış. Yani böyle bir hileye denk gelmek yani ilk defa geliyor ve momentum içinde bir tane oyuncu kullanmış. Yani bakalım adam da ilk sekiz yüz yetmiş üçten, onun da bilgisini verip görünce hemen bir şok oldum. Yoksa kayda girmeyecek, normal klasman kasıyordum. dört stoperi görünce hemen kaydı açtım arkadaşlar. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, yani ilk bine girmeye çalışanlar şu şu tarz insanlar ya. Vallahi billahi. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Bu arada bin abone ulaştık. Herkese çok teşekkür ediyorum. Like atanlara, destek olanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Nice binlere, on binlere, yüz binlere diyelim. Bu videoda bir yirmi bin like, bin abonenin hatırına bir otuz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Büyük ihtimal yenileceğiz ama yenileceksek de şerefimizle yenilelim. David Villa verdik, Lilian Thuram, Honest. Ya abi çünkü adam dörtlü stoper oynuyor beyler. Dörtlü stoper yirmi birde vardı en sonunda. Tamam mı? Abi şu paslara bak abi, adam nasıl geçiyor, nasıl geçiyor. Dik dik. Dörtlü stoper en son yirmi birde yirmide falan vardı. Ve kaldırdılar arkadaşlar dörtlü stoperi. Adam yapmış. Bunu da nasıl yaptı ben de anlamış değilim. Bak Pele ile nasıl sürüyor topları. Çok ilginç bir adam. Çok ilginç bir arkadaşımız. Yani alırsam güzel bir şeyler yapar. Abi Messi ile falan. Of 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 of. Nasıl geliyor? Abi baksana. Kadrosu çok sağlam. Her şeyden var o Allah adamda. Abi gol. Abi pasa bak. Pasa nasıl geçiyor kanka? <laughs> Geçen paslara bakın arkadaşlar ya. O paslar Donnarumma bir de full bakıyor. Allah kanka yazık günah. Ne diyelim, bu, bu oyunu böyle emeğiyle kasıp oynayan insanlara yazık günah diyelim. Derken vur! David Villa! Onu bir atsaydık yok mu? Adamın interneti de full bu arada. Ya dört stoper, ben çok şaşırdım ilk gördüğümde. Aa dedim. Nasıl ya? Önce bir dikkatli baktım hani kayda girmeden önce acaba gerçekten dört stoper mi oynuyor? Baktık Clarence Seedorf. Seedorf atın onu. Bize kalsın. Çok güzel. Cannavaro. Honest. Honest yaz onu. Honest direkt ya, yapma. Honest onu atsaydı. Ha? Çok uzaklardan deneyeceğim. Çok uzaklardan kaleci gene üstüne vurduk. Dikecek. Ya bilmiyorum o direkt ya. Keşke girseydi. İki net pozisyon. Bakalım şöyle. Kanka şöyle kaçırırsın sen onu ya. Bir orta açsana. Ya stoper attı çok sağlam. Dört tane stoper arkadaşlar. Baksana dip dip oynuyorlar bir de. Tamam. Sakin oynayalım biz de. Ah be. Arkasını dönüp verse. Tamam oraya gördü. Tamam hemen geri çek, geri çek, geri çek. Bütün kadroyu geri çek. Bir dakika abim. Seedorf'la arkası dönük güzel pas gelir mi? Gelmedi. Hemen son. Abi stoper attı çok sağlam. dört stoper diyorsun.
Tamam. Çift dokunuş çift dokunuş yapıyor. Elimden geldiğince ciddi oynamaya çalışacağım. Ama ciddilik de bir yere kadar. Yani adam bir yere kadar. Koştu, offside yok. Vur. Ya vur çocuk vur ya. Abi vur. Orada bir bek olsaydı yüzde yüz goldü ya. Stoper olduğu için o kadar yapışık oynuyor. Abi vur ya. Kankam benim. Ah be. Kanka hadi. Hadi orada elini kaldırdın. David Villa, David Villa. Ya Allah'ım gene üstüne. Gene üstüne. Çok bastırıyoruz. Bizim bir tane gol bulmamız lazım muhakkak. Ya çok bastırıyoruz. Şöyle duran toplardan. Hadi be, hadi be. Hadi be beyler. Hadi bizim çocuklar. Gelin içeri toplaş. İçeri doğru çektim böyle. Vur, vur, Thuram. Ah be, hemen Thuram geriye dön. Hemen, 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 hemen. Acilinden geriye dön. Iniesta ile Eto'o. Geçtim o pas. Ah o pas bir geçse. Yukarıyı görsene kanka. Iniesta. Offside. Offside vardı. Geri çekeceğim. Messi ile çalım atabilir. Atmadı. Eto'o. Tamam. Tamam, çok iyiyiz. Şöyle uzun attım. Hadi. Kasıyor bak, kastı. Kasmasın. Belletti. O da uzun attı. Bizde kalacak. Ne? Nasıl? Şaka yapıyorsun değil mi? Kanka ne Eto'ymuş ya? David Villa! David Villa! Abi nasıl kaçırıyorsun David Villa? Beyler bu ne? Kaçırdığım pozisyonlar pozisyon değil. Abi düz vurdu. Plas attım bir de ben. Tamam yandaki Vieira'ydı da. Hani o düz vuruş yapması lazım mı? Çok ilginç. Ya ilk yarı bitti. Ya mahvettik adamı ya. Bir gol bile bulamadım. Şaka gibi. Abi istatistiklere bak. Bir şut bir gol. Çok tuhaf, çok tuhaf. Hani biraz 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 daha kalsın. Bakalım. Abi bu ne ya? Dört stoper ne ya? Yani abi oynamayın şöyle. Hani gözünüzü seveyim. Bu adamı da şey raporlayacağım. Siz de raporlayın arkadaşlar. Bu adam ilk binde falan, ismini illa görürsünüz. Böyle geldik. Tamam. David ya. Ulan. Adriano üstüne vuruyorum. Üstüne vuruyorum. Allah'ım bir topu düzgün ettiremedik. Bir tık bak, bir tık da geriye çekti. Karaktersize bak. Hadi. Adriano. Yaz be onu kanka. Yaz be onu aslan. Abi haydi. Bir tık nane yedik gibi. Adamsın Maldini. Ya nasıl pas? Onu gözünü seveyim. Pasın doksan küsür senin bilmem ne ya. Haydi.
Hadi. Abi Thuram ne yapacak açtı öyle? Nasıl geçiyor paslar ya? Bir sert pas daha diyecektim, yapmayacaktık. Yok abi, ikinci şut ikinci gol. Ya abi şaka gibisin oyun ya. Kanka bir de gol sevinci yapıyor. Sen karaktersizin tekisin ya. Vallahi karaktersizin tekisin ya. Abi iki şut iki gol ne ya? Gözünü seveyim, bu adamlara kaybetmek beni daha da çok üzüyor. Offside. Offside, offside. Yok abi bu ne ya? dört yüz stoper nasıl yapabilirsin? Bunu hile bu arada arkadaşlar. Buna aşağı atıyorsunuz. Yükleme falan atıyorsunuz. Yani normalde Konami'nin bu tür şeyleri hemen banlaması lazım. Gördüm orayı. Abi nasıl aldı bu topu? Bonus bonus bir topu artık tutmanız lazım kanka. Bir gol bulursak belki çeviririz. Elimden geldiğince de basmamaya çalışıyorum. Yok abi imkansız gibi bir şey ya. Baksana abi nasıl ya? Kanka nasıl önünde kalıyor? Abi bu kadar da önde kalmaz ama ya. Her top önünde geçiyor. Yani stoperler boru değil. Abi o topları nasıl alamıyoruz? Şaka gibisiniz gençler ya. Vallahi abi normalde böyle böyle olmaması lazım abi. Çok saçmalık. Yani bu yorumlarınızı bekliyorum yani bu çok saçma abi. Vallahi çok saçma. Yemin ederim çok saçma. Bu adam banlanmaz büyük ihtimalle. Yazık günah abi ya. Vallahi yazık günah ya. Ciddiyim, yazık günah ya. Bizim emeklerimize yazık. dört stoper oynuyor. iki dost çekmiş. Abi tabi yemezsin abi. Tabi yemezsin. Geçmez ki o toplar. Allah arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani gelmiş. Ne yapayım yani. G F yaptım. Şöyle. Çok da kaçırdık bu arada. Girmedi pozisyonlarımız. İlginç abi, ilginç. Vallahi ilginç. Bazen yani hani yenilsem adam akıllı bir şekilde neyse diyeceğim de dört ya zaten yenileceğimi biliyordum çünkü abi dört yüz stoper iki doz önüne almış ki dört yüz stoper PES yirmi bir zamanında çok etkiliydi arkadaşlar. Herkes dört yüz stoper oynardı. Çünkü zaten bekler bak hiç ileri çıkmıyorlar. dört tane stoperin yanından olduğunu düşünün, hiç ileri çıkmazlar arkadaşlar. Ben başta şey zannettim. A dedim, a tamam bir tanesi bek, hemen şey yapayım. Bir tane oyuncumu e, bir tane oyuncumu ofansif alayım. Oradan verkaç yaparım. Abi baktım ikisi dördü de stoper. Kanka Turan Muran mı ne çıkıyor? Bak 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 nasıl geçecek? Kanka çok yanlış yeri gördüm. Hadi indir.
Kanka o da önünde kalsın ya. Üşe, utanma utanma. Bizim orta saha yok. Hadi Zico. Aslanım benim. Ha abi Seedorf. Koş kanka. Bütün oyuncular mallaştı beyler. Kanka o top önünde kalacak. <laughs> Yazık kafana. Vallahi yazık kafana. Her top önünde kalıyor. Allah yazık kafana. Çok yazık. Çok yazık. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Allah çok yazık. Oy oy. Ulan geçemiyorsun ki defans hattını. Nasıl geçeceksin? Vallahi geçemiyorsun ki. Bizim oyuncular da çok saçmalamaya başladı. Yok abi paslar vallahi geçmiyor ya. Donarma bir tane tuttu da yok abi. Biz de zaten ilk başlarda kaçırdıklarımızdan yeneceğimiz belliydi. Yani net pozisyonlar kaçırdık. Kaçırmadık, kaçırdık değil, atamadılar. Normalde Honos'un orada bomba kaçırmasının imkanı yok beyler. Bu adam bitiriciliği doksan yedi. Pasosu falan hep de yüz üstü. yüz üstü demeyeyim de böyle doksan doksan beş falan. Ama yani şimdi böyle pozisyonlar olursa ne yapalım? Tamam. Kanka yemiyor. Kaleci de yemiyor. Ha, kaleci yemiyor. Heh. Yani attık da ne olacak attıktan sonra? Adam dört tane atmış, şimdi topu geriye atar. iki çubuk çeker. Dalga geçer, ayağına yatar. Ya abi bu tür oyuncuların karakter. Abi görüyorsun, karaktersiz abi. Kanka o gol, diğer gollerim de olaydı ben seni görürdüm bu arada. Kanka Mbappe'nin kaçırdığı pozisyona bak Allah'ım. Kanka karaktersizsin ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Yani adamın şuta bak, benim beş şut çekmiş. Zaten dördü kalemi buldu. Gol. altı kurtarışı var kalecisinin. altı kurtarış. Çok yazık, günah ya. Hiçbir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Ben yorumları size bırakıyorum. Ne yapalım artık biz oyuncular olaraktan. Neyse arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. yirmi iki puan azaldık tabi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.